Freud der ki, insanların çoğu gerçek manada özgürlükten kaçarlar. Çünkü özgürlük sorumluluk gerektirir ve insanların çoğu sorumluluktan korkar. Bu videoda Sigmund Freud'un hayatından bahsedeceğim. Freud kimilerine göre çok önemli bir teorisyen, kimilerine göre sapkın düşünceleri olan bir doktor, kimilerine göre ise meşhur olmaya çalışan bir nörolog. Peki gerçekte Freud kimdir? Benim Freud'la tanışmam lise dönemime rastlıyor. Yani lisede psikoloji dersi alırken Freud'un kuramından çok azıcık bahsettiğini hatırlıyorum hocalarımızın. Üniversiteye geldiğimde ise psikanalist olan, psikanalizle ilgili araştırma yapan pek çok hocamız vardı. Bu nedenle Freud'la çok fazla haşır neşir olduğumuzu söyleyebilirim. Tabii bu ilgi lisansla sınırlı kalmadı. Kendim de bir psikanalistim. Benim analizimi Fransa'daki bilingual bir psikanalist yaptı. Didaktik psikanaliz eğitimini de böylece tamamlamış oldum. Aslında Freud'la ilgili mutlaka bir video çekecektim ama Freud dizisinin gündeme gelmesiyle bu videoyu birazcık öne almış oldum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer Freud'un hayatıyla ilgili doğru ve gerçek bilgileri edinmek istiyorsanız Freud dizisini izlemeyin. Kitaplar var, o kitapları okuyun. Freud'un kendi otoanalizini okuyabilirsiniz. Freud'un hayatıyla ilgili yazılmış kitaplar var, onları okuyabilirsiniz. Ya da TÜBİTAK'ın Freud'un hayatıyla ilgili çıkardığı bir kitap var, onu okuyabilirsiniz isterseniz. Yani dizi çoğunlukla kurgu. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bazı temel noktalar var, hani gerçekliklerden bahsedebileceğimiz, ama onun dışında dizinin genelinde olan biten şeylerin bir senaryo olduğunu belirtmekte fayda var. Freud 1856'da bugün Çekya'nın sınırları içerisinde kalan bir kasabada dünyaya geliyor. Freud'un ailesi bir Yahudi, babası Yahudi bir tüccar, annesi babasının üçüncü eşi. Freud dünyaya geldiğinde Freud'un babası yaşında sayılabilecek iki tane daha üvey abisi varmış. Freud'dan sonra 6 tane daha kardeşi oluyor ama bu kardeşler içerisinde Freud'un her zaman özel bir yeri oluyor. Onun eğitimi için ekstra özen gösterdiğini görüyoruz ailenin. Ama Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. Freud da bu özenin karşılığını fazlasıyla vermiş bence. Çünkü lise bittiğinde onursal dereceyle liseden mezun olmuş ve Freud liseden mezun olurken tam 8 tane dil biliyormuş. Ben de 17 yaşında üniversiteye başladım. Dil bilmiyordum. Sorun oydu bence. İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolca, İtalyanca, İbranice, Latince ve Yunanca. Freud liseden mezun olduktan sonra Viyana Tıp Fakültesi'nde eğitim almaya başlıyor. Onun okuduğu dönemde üniversitelerde Yahudiler için ayrılmış özel kontenjanlar var. Yani sınırlı sayıda Yahudi üniversiteye alıyorlar. Freud da bu kontenjandan üniversiteye giriyor. Üniversitede okurken insan beyni, beyin biyolojisi ve insandaki sinir sistemi üzerine bir takım çalışmalar yapıyor Freud. Mezun olduktan sonra da Viyana Hastanesi'nde görev yapmaya başlıyor. Kaynaklar Freud'un farklı departmanlarda görev aldığından bahsediyor. Psikiyatri ve akıl hastaları da bunlardan bir tanesi. Ancak hastanede çalışırken Freud maddi anlamda çok iyi bir durumda değil. Dizide de bundan bahsediyor aslında. Ev sahibi sık sık kira için Freud'u sıkıştırıyor. Freud'un parası yok. Freud burada çalışırken kendisini aslında daha çok bir doktordan ziyade bir araştırmacı olarak konumlandırdığını görüyoruz. Yani yapmaktan keyif aldığı şey insan davranışları üzerine araştırmalar ve çalışmalar yapmak.
Bu nedenle Freud hastaneden bir süre sonra istifa ediyor ama istifa etmeden önce yaptığı bir seyahat var. Bu önemli. Freud 1885 yılında aldığı bir bursla Paris'teki hastaneye gidiyor. Bu hastanede Charcot ile çalışma fırsatı buluyor. Charcot da o dönemde histeri vakalarıyla çalışan ve çalışırken de hipnoz tekniğini kullanan bir doktor. Freud bu teknikten çok etkileniyor. Viyana'ya döndükten sonra da Breuer'le çalışmalarına devam ediyor. Breuer'i hatırlayacaksınızdır. Şöyle upuzun sakallı, küçücük gözlüklü bir amcamızdı dizide. Dizide tabii daha çok spekülatif şeyler <laughs> üzerine konuşuyorlar ama aslında Freud'la Breuer'in vakalar üzerine çalışmalar yaptıklarını görüyoruz. Hatta dizide de bahsediyorlar. Bir Anna O vakaları var onların. Breuer önceden çalışıyor bu vakayla. Daha sonra Freud vakayı devralıyor ve hipnoz tekniğiyle çalışma yapmaya çalışıyorlar. Ama Freud'un ilerleyen dönemlerde hipnoz tekniğini terk ettiğini görüyoruz. Çünkü hipnozla iyileştirdiklerini düşündükleri hastaların semptomlarının bir süre sonra geri geldiğini fark ediyorlar. Bu nedenle farklı metot arayışlarına giriyorlar. Bu arada hipnozla ilgili de kısa bir şey söylemek istiyorum. Öyle dizide gördüğünüz gibi hastanın alnına bastırıp hastanın böyle direkt transa sokulması, bir pandül eşliğinde hastanın kendinden geçirilmesi gibi bir şey günümüzdeki hipnozlarda pek kullanılmıyor. Hipnoz daha çok bir çeşit telkin metodu olarak düşünülebilir aslında. Hastanın odaklanması, yoğunlaşması ve bu yoğunlaşmayla birlikte telkini açık hale getirilmesi söz konusu hipnozda. Yani öyle çok fantastik <laughs> şeyler gelmesin aklınıza. Genelde danışanlarımla çalışırken bana böyle çok meraklı bir şekilde hipnozu soruyorlar. Hipnoz biliyor musunuz? Hipnoz yapabiliyor musunuz? Galiba biraz kolayımıza geliyor. Çünkü gördüğümüz hipnoz sahnelerinde kişiler kendinden geçiyorlar. Hastalar bilinçlerini kaybediyorlar. Doktor bir şeyler yapıyor. Kendine geldiğinde her şey iyileşmiş oluyor. Keşke öyle bir şey olsa. Ama hipnoz böyle bir şey değil. Paris'ten döndükten sonra çok zaman geçmeden Freud hastaneden istifa ediyor ve 1886 yılında daha çok sinir bilimi üzerine çalışabileceği bir klinikte görev almaya başlıyor. Aynı yıl nişanlısı Martha Bernay'la da evleniyor. Dizideki Martha'yı hatırlıyorsunuzdur. Martha da Yahudi kökenli bir aileden geliyor. Freud Martha'yı çok seviyor. Hastanede çalışırken ekonomik durumu çok iyi olmadığı için evlenemiyorlar. 4 yılın üzerine evlenebiliyorlar ve bildiğim kadarıyla da Freud'un hayatında Fleur diye bir medyum falan da yok. Ben rastlamadım, bilmiyorum. Ama çok magazinsel bir şey arıyorsanız tek bir şey söyleyebilirim size <laughs> Freud'un hayatıyla ilgili. O da şu: Martha'nın kız kardeşi yani Freud'un baldızı nişanlısı öldükten sonra ablasının yani Freud'ların yanına taşınıyor ve onlarla yaşamaya başlıyor. Bir dedikoduya göre, bu dedikoduyu da Jung çıkarmış, Freud'la baldızı arasında bir yakınlaşma olmuş. Bunun delili de Freud'un ve baldızının İsviçre'deki bir otelde birlikte giriş yaptıklarını gösteren bir kayıtlarının olması. Ama gerçek nedir bilmiyoruz. Neyse, Freud'un hayatından devam edelim. Freud evleniyor ve uzun süren ve mutlu bir evliliği oluyor Freud'un. Bu evlilikten de 6 tane çocuğu oluyor. Bugün hala çocuklarının torunları hayatta. Zaten interneti kurcalarsanız hemen siz de görebilirsiniz. Çoğunluğu da İngiltere'de yaşıyorlar. Freud Viyana Hastanesi'nde çalışırken kokainle ilgili çalışmalar yapıyor. Hatta yayınladığı ilk kitabı kokain ve afazi üzerine. Dizi izleyenler bilirler. Freud bir kokain bağımlısı. Şimdi böyle söyleyince kulağa çok kötü geliyor ama tarihsel düşünmek lazım bunu. O dönemde kokain Tıbbi malzeme olarak kullanılıyor sadece ve bağımlılık yapıcı bir madde olduğu bilgisi çok fazla yaygın değil. Yani günümüzde böyle madde bağımlısı dediğimizde olumsuz bir etiketle karşılaşıyoruz ya, ama o dönemde kokain için aynı şey söz konusu değil. Hatta Freud'un bu kokain bağımlılığı ilerleyen yıllarda sigara ve puro bağımlılığına dönüşüyor. Hatta Freud purodan dolayı hayatını kaybediyor falan. Freud'un Yahudi bir aileden geldiğinden bahsetmiştim. Freud kendisinin dindar bir Yahudi değil de sadece Yahudi kültürüyle yetişmiş bir Yahudi olduğundan bahseder ve bu kültürün kendi ahlaki ve entelektüel çalışmalarını da etkilediğinden söz eder. Yani Freud çok dindar bir insan değil ama Yahudi kültürünün etkilerini kendi hayatında ve araştırmalarında çokça görebiliyoruz. Hatta psikanalizde de bunun etkileri var. Özellikle de derinlemesine yorumlama ve arzunun yasayla sınırlandırılması gibi bazı psikanalitik kavramların Yahudi teolojisinden esinlenilerek oluşturulduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak Freud'un kuramı ile ilgili de birkaç ufak şeyden bahsedeceğim. Freud'un hipnoz çalışmaları yaptığını söylemiştim. Dizide de zaten bunu ağırlıklı olarak görebiliyoruz. Ama bir süre sonra bu metodu terk ediyor Freud. Çünkü söylediğim gibi hastaların semptomlarının geri geldiğini fark ediyor. Ondan sonra da çalışma yaparken serbest çağrışım diye bir metot kullanmaya başlıyor. Serbest çağrışım kişinin aklından geçenleri hiçbir sansüre maruz bırakmadan olabildiğince çıplak bir şekilde ifade etmesi anlamına geliyor. Bugün de kullanılan bir metot serbest çağrışım. Hastanın anlattıkları bir fikir olabilir, rüya olabilir, düşünce olabilir, gerçekliği olmayan fantaziler de olabilirler. Bunun hiçbir önemi yok. Önemli olan zihninden geçenlerin herhangi bir sansüre maruz bırakmadan anlatılabilmesi. Freud'un kuramındaki çok önemli şeylerden bir tanesi de rüyalar. Hatta Freud rüyalar için bilinç dışına giden kral yoldur der. Freud rüyaların bilinç dışındaki baskıyı ortadan kaldırmak için insanın kullandığı bir olgu olduğundan bahseder. Yani biz günlük hayatımızda bastırdığımız, bazen kendimize bile itiraf edemediğimiz ama içimizde var olan bazı his ve düşünceleri rüyalarımızda sansürleyerek de olsa zihnimize getirerek onları yaşıyoruz ve böylece kısmen de olsa tatmin etmiş oluyoruz. Çünkü tatmin edilemeyen, ifade edilemeyen bir takım unsurlar insanın psişik mekanizmasında baskı oluşmasına sebep olabiliyor ve bu baskı da bazı psikolojik problemlerin oluşmasına yol açıyor. Freud ilk psikanaliz terimini 1896 yılında, yani doktor olduktan 10 yıl sonra kullanmaya başlıyor. Tabii bu aşamaya gelmesi kolay olmuyor Freud'un. Dizide de bazı sahnelerde Freud'un diğer doktorlar tarafından aşağılandığını, küçümsendiğine şahit oluyoruz. Çünkü Freud'un düşüncelerini yeterince pozitivist bulmadıkları için çok da önemsemiyorlar, dikkate almıyorlar. Freud'un teorisinin 1896 yılında kavramsallaştırmasının altında yatan asıl gerçek Freud'un o yıl babasını kaybetmiş olması. Babasını kaybetmesiyle birlikte Freud depresif dediği bir döneme girmeye başlıyor. Kendi otoanalizini de yapmaya başladığı bu dönemde çocukluk anılarını hatırlıyor. Dizinin 8. bölümünde Freud'un anne ve babasıyla ilgili bir takım fantazileri olduğunu görüyoruz. Babasını boğazını sıkarak öldürüyor, annesiyle de cinsel birliktelik yaşıyor. Bu dizide rüya mı, fantazi mi yoksa düşünce mi çok net değil aslında. Sanki biraz böyle bilinçsiz olduğu bir rüyaya daldığı bir anda gibi gösterilmiş ama çok önemli değil.
Freud otoanalizini yaparken bunun farkına varıyor zaten ve çocukluk çağında babasına karşı bir nefret ve kıskançlık duyduğunu, annesine karşı ise aşk duyduğunu fark ediyor. Zaten sözünü ettiğimiz bu şeylerin de psikanalizin en temel argümanlarından biri haline geldiğini görüyoruz sonraları. Psikanalizin en temel kavramlarından bir tanesi mesela Ödipus kompleksidir. Ödipus kompleksi çok kabaca ifade edecek olursak 2-4 yaşları arasında her çocuğun karşı cinsten ebeveyne karşı duyduğu bilinç dışı arzu olarak tanımlanabilir. Freud'un çocuk cinselliğiyle ilgili düşünceleri kendi döneminde çok fazla tepki toplamıştır. O dönemde sırf bu düşüncesinden dolayı psikanaliz topluluğundan ayrılan pek çok doktor olmuştur. Ama Freud her şeye rağmen teorisini değiştirmemiş ve Ödipus kompleksini psikanalizin en temel kavramları arasına sokmuştur. Çok kısaca William Fillis'ten de bahsedeceğim. Fliess, Freud'un hayatındaki önemli karakterlerden bir tanesi. Berlin'de yaşayan bir kulak burun doktoru William Fliess ve Freud'la çok uzun süre yazışıyorlar. Freud kuramını bu yazışmalarla çok geliştiriyor. Kendi düşüncelerinden ve psikanalizden bahsediyor Fliess'e. Çocuk cinselliğiyle ilgili fikirlerinden bahsediyor. Ama daha sonraları William Fliess, Freud'un bazı konularda intihal yaptığını iddia ederek Freud'la olan diyaloğunu kesiyor. Fliess, Freud'la olan arkadaşlığını bitirdikten sonra Freud bu duruma çok üzülüyor ve kısa süreli de olsa depresif bir döneme giriyor. Freud'un düşünceleri ve kuramı en nihayetinde kabul görmeye başlıyor. Bunu da Freud'un 1902 yılında üniversiteden ordinarius profesör unvanı almasıyla anlıyoruz. Her ne kadar akademik camiada Freud kabul görmeye başlasa da politik çevreler tarafından Freud'un konuşmalarının hala sansürlendiği bir dönemden söz ediyoruz. Freud'un 1902 yılında ordinarius profesör unvanı almasıyla birlikte artık akademik kapılar kendisine açılır ve rahatlıkla üniversitede ders vermeye başlar. Aynı yıl çarşamba günleri bir grup hekim bir araya gelerek çarşamba toplantıları yapmaya başlarlar. Bu toplantılarda psikanaliz konuşulur tabii ki. Toplantılara katılan hekimlerden bir tanesi toplantıların dini bir ayin titizliğinde geçtiğinden ve bu dinin de peygamberinin Freud olduğundan bahsediyor. Bu benzetme bana yine Yahudi kültürünü düşündürdü. Özellikle de Ortodoks Yahudilerde gördüğümüz kuralların titizlikle uygulanması ve bazı konularda asla esneklik gösterilmemesi gibi şeyleri Freud'un hayatındaki, çalışma disiplinindeki ve kuramındaki bazı noktalarda rahatlıkla görebiliyoruz. Aslında psikanalizden bahsediyorsak kadına bu kuramda bir yerde ikincil pozisyon verildiğinden de söz etmek gerekiyor. Hatta bu nedenle Karen Horney adındaki bir kadın psikanalist Freud'un ekolünden ayrılıp kendi psikanaliz ekolünü kuruyor. Çünkü kuramda sıkça vurgulanan bir konu var. Kız çocuğunun penis hasedi yaşadığından bahsediliyor. Hatta Karen Horney buna karşıt olarak rahim hasedi kavramını ortaya koyuyor. Bu da bana aslında Yahudi kültürünü çağrıştıran bir şey. Zaten bu çarşamba toplantılarına katılan hekimlerin çoğu Freud'un küçüklükten beri tanıdığı veya yakın çevresinde olan yine Yahudi hekimler. Zaman geçtikçe bu çarşamba toplantılarının büyüdüğünü ve 1908 yılına gelindiğinde Viyana Psikanaliz Birliği adı altında kurumsal bir kimlik kazandığını görüyoruz. Bu gruptaki en tanınmış isimler arasında Alfred Adler'i, Carl Gustav Jung'u ve Otto Rank'i sayabiliriz. Bu kişilerin çoğu bir süre sonra farklı düşünce uyuşmazlıklarından dolayı gruptan ayrılıp kendi ekollerini kuruyorlar. Psikanaliz Birliği'ne ilk kadın üyeler ne zaman girmeye başladı derseniz 1910 tarihini söyleyebiliriz.
Viyana Psikanaliz Birliği'ne ilk kadın üyenin 1910 yılında kabul edildiğine dair kayıtlar var. Aynı yıl Rusya'dan da iki tane kadın doktor birliğe kayıt oluyor. Hatta bu doktorlar Rusya'ya dönüp Rusya'daki ilk psikanaliz birliğini de kuran kişiler oluyorlar. Şimdi kadın üyelerin bu birliğe kabul edilmesi aslında önemli bir olay. Çünkü psikanaliz kadını biraz ikinci pozisyonda tuttuğu düşünülen bir kuram. Hatta pek çok feminist teorisyen tarafından da bu nedenle eleştiriliyor. Çünkü Freud insan gelişiminin çok temel noktası olarak kız çocuklarında penis haseti kavramını ortaya koyuyor. Kız çocuğunun bir penise sahip olmadığı için hayatı boyunca hep bir eksiklik duygusu yaşadığından bahsediyor. Karen Horney de bu noktada Freud'la çatışıp sonrasında Psikanaliz Birliği'nden ayrılarak kendi kuramını oluşturmuş bir teorisyen. Bu nedenle kadının psikanaliz kuramı içerisinde nasıl konumlandırıldığı, neden erkekle eşit görülmediği veya neden ikinci pozisyonda tutulduğu çok fazla su kaldıracak bir konu. Sadece bunu not düşmekte fayda var. Karen Horney Freud'un grubundan ayrılıyor demiştim. 1911 yılında Alfred Adler bir grup arkadaşıyla birlikte Freud'dan ayrıldığını ilan ediyor ve kendi bireysel psikoloji ekolünü kuruyor. 1912 yılında Jung yazdığı bir yazıyla gruptan ayrıldığını ilan ediyor ve kendi analitik psikoloji ekolünü kurup bu konuda çalışmalar yapmaya başlıyor. Freud'un aykırı görüşlere pek tahammülü olmadığını söyleyebilirim. Kendi kuramıyla ilgili eleştirel bir bakış açısını Freud çoğu zaman kabul etmiyor. Çok radikal bir şekilde kuramını savunuyor ve hiç de esneklik payı bırakmıyor. Zaten bu nedenle çalışma arkadaşları ondan ayrılıp kendi kuramlarını oluşturmaya başlıyorlar. Şimdiye kadar bahsettiğimiz bütün gelişmeler Avrupa'da olup bitenlerdi. Peki psikanaliz Amerika'ya ne zaman geliyor? Psikanalizin Amerika'ya gelmesi 1909 yılında Ernest Jones önderliğinde gerçekleşiyor. Clark University'de bir toplantı ayarlıyorlar ve Freud ve arkadaşları gelip bir takım dersler veriyorlar. Üniversite aynı zamanda Freud'a onursal doktora unvanı da veriyor. 1911 yılına gelindiğinde ise Harvard'daki bir profesörle birlikte yine Ernest Jones önderliğinde Amerikan Psikanaliz Birliği kuruluyor. New York'a ise psikanaliz 1931 yılında New York Psikanaliz Enstitüsü'nün kurulmasıyla geliyor. Freud'un hayatı genel itibariyle böyle. Yaşamının son yıllarına bakıldığında ise Freud'un 1923 yılında bir çene kanserine yakalandığını görüyoruz ve bir operasyon geçiriyor çenesinden. Ve çok kan kaybediyor bu operasyonda. Hatta öleceği falan düşünülüyor. Ama yaşamaya devam ediyor. 1933 yılında Naziler Almanya'yı ele geçirdiğinde ise Freud'un kitapları yasaklanıp yakılması emrediliyor. Freud'un bu konuda söylediği şöyle bir söz var. Ne ilerleme ama orta çağda olsak beni yakacaklardı. Şimdi kitaplarımı yakıyorlar. Aslında Freud burada kendi kuramındaki savunma mekanizmaları arasında saydığı yansıtmadan bahsediyor olmalı. Yani bir kişiye karşı duyduğunuz duyguları ona ifade edemediğinizde aynı duyguları başka bir nesneye ya da kişiye yansıtıyorsunuz. Burada da Freud'u yakmadıkları için kendi kitaplarını yakıyorlar. Freud bunu ima ediyor olmalı. Freud Nazileri başta önemsemiyor ama Anna Freud'un tutuklanmasının ardından artık durumun ciddiyetini anlıyor ve 1938 yılında Viyana'yı terk etmek zorunda kalıyor. Freud ve ailesi Ernest Jones'un yardımıyla İngiltere'ye gidiyorlar. 1939 yılı Freud'un hayatının son yılı. Artık çene kanseri çok ileri bir evreye gelmiş. Freud hastalığının başlarında doktoruyla şöyle bir anlaşma yapıyor. Eğer günün birinde hastalığının ağrıları dayanılmaz hale gelirse Ötenazi yapmasını istiyor kendisine. Ve 1939 senesinde de Freud artık o zamanın geldiğini düşünüp doktoruna bu fikrinden bahsediyor ve 23 Eylül 1939'da ölümcül dozdaki morfinle Freud'un hayatı sona eriyor. Freud'un hayatı kısaca böyle. Dediğim gibi eğer Freud'un hayatıyla ilgili detaylı bilgi edinmek istiyorsanız TÜBİTAK'ın Freud'un yaşamı ile ilgili çıkardığı kitabı okuyabilirsiniz. Freud'un kendi otoanalizini yaptığı kitabını okuyabilirsiniz. Veya diğer psikanalizlerin Freud'un yaşamını anlattığı kitaplarını okuyabilirsiniz. Dilerim video sizler için faydalı olmuştur. Diğer psikanaliz videolarında görüşmek dileğiyle.